Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir sistem var. Dogex-pro diye. Sitemiz yeni. Arkadaşlar şöyle ben size çevirisini yapıyorum hemen. Yakınlaştıralım. Burada zaten alabileceğin cevapların hepsini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Genel sorular, güvenlik, ortaklık, gönderme planlama. Daha yeni site arkadaşlar. Buraya giriş yapmak için Paribu, BTC Türk, Binance hangisini kullanıyorsanız oradan Dogecoin'in adresini alıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim kazancım 2100. Ben yatırım yaptım yeni. Bundan önceki hep 100'dü. Ben yatırımımı yaptım. Deposit diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi minimum yatırım sayınız 0.001 dolar arkadaşlar. İstediğinizde de yatırım yapabiliyorsunuz. İşte bu referans programınız. Benim daha şu an iki tane referansım var arkadaşlar. Bu benim Dogecoin. Buradan çekme işlemini yapabiliyorum. Çekme minimum 50 Doge, bilginiz olsun arkadaşlar. İşte şu anlık güvenilir arkadaşlar. Birçok arkadaşım da girdi zaten siteye. Yani biliyorsunuz biz Gumbas'ta kullanıyoruz. Gumbas'taki arkadaşlarımın hepsi de şu an burada. Onlar buldu zaten programı. Onlar söyledi bana da. Girdik bakalım arkadaşlar. İstiyorsanız siz girmeyin. Ben çekim yaptıktan sonra size atarım. Çekim yaptım diye. Bilginiz olsun arkadaşlar. Site şu anlık bu arkadaşlar. Tavsiye ederim girmenizi. Diyorum.